Ben Osmanlı tahtına genç yaşta çıkmış bir padişahım ama tarihte yalnızca yaşım değil, cesaretim ve reformlarım da konuşuldu. Adım Osman ama herkes bana Genç Osman der. bin altı yüz dört yılında doğdum. Babam Sultan birinci Ahmet, annem Mahfiruz Hatice Sultan'dı. Osmanlı'nın kudretli dönemlerinde dünyaya geldim ama benim kaderim çok farklı yazılmıştı. Küçüklüğümde iyi bir eğitim aldım. Tarih, coğrafya, fıkıh ve askeri stratejiler üzerine eğitildim. Fakat kader benim yolumu erken çizdi. Henüz on dört yaşında Osmanlı tahtına oturdum. Devletimin sınırları genişti ama içeride sorunlar büyüyordu. Tahta çıkar çıkmaz anladım ki Osmanlı'nın geleceğini kurtarmak için büyük reformlar şarttı. Yeniçeriler eski güçlerini kötüye kullanıyordu. Devlet içindeki bozukluklar düzenlenmeliydi. Ben Osmanlı tarihinde ilk kez halktan askerler toplayarak yeni bir ordu kurmayı planlayan padişahtım. Bu, beni öldüren en büyük hatam mıydı yoksa en büyük cesaretim mi? İran ve Osmanlı arasındaki savaşlar devam ediyordu. Lehistan üzerine sefer düzenledim ve Hotin Seferi'nde Osmanlı ordusuna önderlik ettim. Cephede bizzat savaştım.